Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Ters Maske versus Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir yerden hemen gelecektir. Arkadaşlar bu bölümde zırhlarımızı daha da güçlendireceğiz ve gizli bir tane zırh koleksiyonu yapacağız arkadaşlar. Köyün dışında köylüler duymasın bakayım. Merhaba. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen Orhan abinin yanına doğru gidelim. Orhan abiden arkadaşlar enchantlar vesaire alacağız. Sıfırdan yeniden enchant basacağım çünkü Orhan abi çok güzel eşyalar getirmiş. Orhan abi ne haber? İyi kardeşim ya, yeni ürünler getirdim. Baksana ya, efsane enchantlar var var ya, seni hiçbir canavar öldüremez. Hemen bakalım arkadaşlar, bakalım ne getirmiş. Aha, enchant kitapları getirmiş. Büyülü kitap neymiş? Dikenler üç alacağım. Ama fiyatlara baksana ya. Bu ne boşluk var burada? Anca hava alırsın mı? Havaalanı mı abi burası? <laughs> Yaptığı espriye bak ya. Almasana sen benden. <laughs> Ama komik değil miydi arkadaşlar gerçekten? <laughs> Komikti ya. Şimdi bir dakika, niye bu kadar pahalı bunlar ya? Bir dakika, tamir kitabından dört tane, sekiz tane. <gasps> Çok paramız gidecek. O zaman kutu açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Kutu açalım birazcık. Kutu açtıktan sonra arkadaşlar birazcık daha açacağız. Sonrasında birazcık daha açacağız. Zırhlarımızı vesaire değiştireceğiz ve ayrıyetten size gizli zırh yerimi göstereyim. Yani köyün dışına yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu köylüler gelip benim zırhlarımı vesaire alabilir. O yüzden birazcık köyün dışına doğru yaptım. Evimin içine bile giriyorlar. Kapı olmasına rağmen giriyorlar. Yani kapısı yok da şu anda. Kapı olmasına <laughs> rağmen girebiliyorlar. Burada golemler vesaire var. Şimdi arkadaşlar ileri tarafta gizli bir yer yapacağım demiştim. Ben gizli yeri birazcık yaptım ama arkadaşlar nerede bilmiyorum. Allah! Seni Allah kahretmesin. Hem bu patladı hem bu çirkin adam karşımıza çıktı ya. Ne veriyorum bakayım? Selamünaleyküm. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Kırılmazlık dört. Aslında alabiliriz. Seni hiç sevmiyorum. Süper Mario ya arkadaşlar, ödüm koptu ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bakın arkadaşlar şurada gizli bir yerimiz var. Tabii ki ben burayı kapatacağım. Buraya gizli zırhlarımızı bırakacağız. Yani güzel güzel zırhlarımız olacak. Koleksiyonu şehrin dışına yapacağım. Çünkü zırhları çok fazla koyduğumuzda böyle birazcık oyunumda drop vesaire oluyor. Gerçekten çok kötü F P S drop oluyor. Kasıyor ya, oyunum kasıyor gerçekten. Hem de köylülerden uzak durun. Gelip benim zırhlarımı falan denerler. Ben bu tarlayı bir toplayabilir miyim? Sadece arkadaşlar bu karpuzları alacağım, bir de şeyler. Ya ben hepsini toplayayım ya. Sadece ile geçinmeyelim arkadaşlar. Hepsini toplayalım. Bakalım almadığımız var mı? Bakalım. Tabii ki de yok. Hemen bu tarafa atlıyoruz. Burayı toplamak gerçekten kolay ya. Patatesi mesela topladığımızda bayağı uzun sürüyordu. Bak burada bir tane kalmış. Alayım bakayım. <laughs> Teşekkür ederim. Bunları toplayınca daha da hızlı oluyor arkadaşlar. Yani yorumlarda tekrardan demişsiniz. Bir önceki bölümün yorumlarında demişsiniz ki abi patates daha da fazla hızlı kazandırıyordu. Ama arkadaşlar bunda da uğraşmıyorsunuz ya. Vallahi uğraşmıyorsunuz. Ben buradan bir tane <gasps> az daha kırılıyormuş. Bakayım anam kırk beş tane. Vallahi az daha kırılıyormuş arkadaşlar. Dur dur bir dakika, ben ne yapacağım? O zaman sadece harbiden bunları topladık ya. İstemeden arkadaşlar sadece karpuzları topladık. Vallahi var ya. Ben bunların enchantlarını bir çıkartayım. Tamam mı? Enchantlarını bir çıkartalım. Sonrasında tamir edelim. Tamir ettikten sonra yine benim çok param gidiyor. Aa bir şey diyeceğim. Bunlar yine beni dolandıracak ya. Ya gerçekten bakın arkadaşlar, ben ne yapmaya çalışsam her türlü <laughs> dolandırılıyorum. Tamam, o zaman biz de aklımızı kullanacağız. İlk önce sizin de dediğiniz gibi şans kutusu açacağız. Şans kutusundan gelen paralarla tekrardan açacağız. Sonrasında tekrardan açacağız. Sonrasında tekrardan açacağız. elli dokuz liramız var. Kaç tane alabiliyoruz? iki, dört, altı, altı tane. altı taneden evet, inşallah güzel şeyler çıkar. Vallahi üç tanesi boş çıkarsa zarar ediyoruz. Ümit abi selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Vallahi birazcık <laughs> Abi ne diyorsunuz ya, Allah Allah. Hepsinin devreleri yanmış. Aa bir dakika, nasıl oldu? Ben nasıl? Aa bir dakika, ben iki tane alacaktım. Aa kandırdım. <laughs> Vallahi kandırdım galiba, bilmiyorum. Ya ben kandırıldım ya o beni kandırdı. Şimdi ben kutuları bir açayım. Ne çıktı? Elmas çok güzel. O zümrüt çok iyi. Tamam. Zümrüt blok. <gasps> Kaç tane zümrüt çıktı? Bayağı fazla çıktı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Açtım. Zümrüt. Bir tane daha açtım. Boş çıktı. Hadi bir tane daha açtım. Zümrüt çok güzel. Şimdi bizim kaç paramız oldu? elli, altmış, yetmiş liramız oldu. Biz kaç lirayla girdik? elli lirayla girdik. Tamam, böyle böyle para kazanacağız. Tabii ki ben birazcık yine zümrüt satacağım. Çünkü bayağı fazla paraya ihtiyacımız var. altmış dört tane satsam bence yeterli olur değil mi Şaban abi?
Yok kardeşim sen hepsini sat. Vallahi fiyatlar değişirse daha da az para eder ha.
Ya sen de her türlü fiyatları değiştiriyorsun zaten. Değişse de diyor bir de ya. Tamam, bu kadar yeterli olur bence. Şimdi bunlarla gideceğim. Şans kutusu alacağım. Sonrasında bu para daha da fazla olacak. Sonrasında birazcık daha fazla olacak. Sonrasında daha da fazla olacak. Çok fena fazla olacak. Tabii ki Lütfü abi inşallah o sırada fiyatları değiştirmez. Ben hemen hızlı bir şekilde alayım. Şimdi ben buradaki şeyleri açayım. İki elmas çıktı. Çok güzel. Birazcık daha açacağım. Oh oh maşallah maşallah. Güzel güzel şeyler çıkartıyoruz. Hemen envanteri ben şöyle aşağı yukarı bir alayım. Tamam. Şimdi açmaya başlayalım. Bakalım arkadaşlar neler çıkacak. Oo! İki tane zümrüt bloğu çıktı. Parayı böyle toplayacağız. Yani yapacak bir şey yok. O üç tane dört tane mi oldu bilmiyorum ama çok hızlı açınca daha da fazla oluyor. Bir dakika, biz ne kadarlık şey sattık ki? Bakayım. Vallahi var ya şu anda kârda mıyız zararda mıyız bilmiyorum ama bence kârdayız. Bence kârdayız. Aynen aynen. Tekrar tekrar almaya devam edelim. Birazcık daha alacağız. Dur sakın yanlış şeyden alma. He, ben de sekiz tane kaldı ya. sekiz taneli bir tane aldım. He, otomatik sattı bana. Yani beni birazcık kandırmış oldu. Ama bak her türlü ben yine kandırılıyorum ya. Bu köyde var ya en çok kandırılan insan ben olabilirim. Tamam, kaç tane oldu? Baya fazla oldu. Gerçekten şu an paramız baya fazla oldu. Ne kadar paramız var bilmiyorum. Şimdi bunları satalım Şaban abiden. Sonrasında ne kadar paramız var bakalım arkadaşlar. Eğer böyle hepsinden ikişer tane alabiliyorsak daha da satmamıza gerek yok. Ama alamıyorsak birazcık daha kutu açmamız lazım ki zırhlarımızı vesaire düzgün bir şekilde yapalım. Bakalım ne satacağız. Tamam. Elmasları sattık. Zümrütleri satıyoruz. Oo. Şuna bakın. Vallahi çok fazla. Gerçekten çok fazla. Dur bir dakika, bunları da çevirelim. Şu an paramızı gittikçe çoğaltıyoruz. Bence güzel bir şey. Kutuları da hızlı hızlı açıyoruz ya arkadaşlar. Böyle çok kolay şekilde para kazanabiliyoruz. Hem tarladan da böyle yorulmadan para kazanıyoruz. Yani tarlayı toplamakla yetinmiyoruz arkadaşlar. Her taraftan para geliyor. Maşallah maşallah. Şunları ben bir açayım hemen. Birazcık daha açayım. Aa bir dakika, bir şey değil mi? Şu an şu an aldığım fiyatı kapattım. Yani fiyatları yükselse bile hala kâra geçebiliyoruz. Bence güzel bir şey. Yani galiba fiyatları falan <laughs> ayarlayamadı. Bakayım. Vallahi var ya çok zenginiz ya. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Benim para çantam nerede? Para çantasına şunları bir bırakalım, tamam mı? üç stek para alalım. Yani yüz yirmi sekiz lira alalım. Yani üç stek alacaktık da yüz yirmi sekiz liraya kaç tane geliyorsa alalım arkadaşlar. Bakalım yüz yirmi sekiz liradan kaç para yapacağız. Tamam, yüz yirmi sekiz lira harcadık değil mi? altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz kırk sekiz lira harcadık arkadaşlar. Benim de kafam gitti. Çok parayla uğraşınca insanların kafası gidiyor ya vallahi var ya. Hesabı kitabı bilmiyoruz ya. Tamam, şimdi ben bu kutuları bir açayım. Zümrütlerden bayağı fazla çıktı. Yani zümrütlerden kar ediyoruz. Elmas blok hiç çıkmadı. Bakın elmas blok gerçekten hiç çıkmadı.
İnşallah güzel şeyler çıkartırız. Kaç paramız oldu bilmiyorum. Şimdi biz iki yüz elli altı liradan fazla harcadık değil mi? iki yüz elli sekiz lira harcadık. Bakalım toplayabilmiş miyiz? yüz elli sekiz liradan fazla topladıysak kârdayız. Ama toplayamadıysak zarardayız. Eğer zarardaysak uğraşmayacağız. Şimdi ben bu zümrütleri satayım. Tamam. Şu an, tamam kârdayız. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Çok kârdayız hem de. Yani dört stack para harcadık. Şu an sekiz stack'imiz var. <laughs> Gerçekten çok süper. O zaman birazcık daha şunları bırakayım ben. Dur şunu yanlışlıkla aldım. Merhaba, atayım şunu. Üzerimize gelmesin. Tarladan istemeden aldık. Bizim bir suçumuz yok. Tekrardan ben hemen dört tane para harcayacağım. Alabildiğimiz kadar alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında tekrardan açacağız. Bence yeterli olur. Ne yapalım? Biz de parayı böyle kazanacağız arkadaşlar. Çok pahalı yapıyorlar ya. Biz de böyle uğraşıyoruz biraz ama tarladan daha da fazla kazandırdığı için bu görmüş olduğunuz kutuları açacağız. Şu an paramız yeterince var bence. Gidelim eşyalarımızı geliştirecek enchantlar alalım. İnşallah yeter. Yetmezse tekrardan kutu açacağız. Ben kırılmazlıktan bir, iki, üç, dört. Evet. Orhan abi bu kadar fazla fiyat yapma ya.
Kardeşim istiyorsan enchant kitabından alma, tamam git büyü masasını kullan. Allah Allah, beni ne uğraştırıyorsun? Çıkartabiliyorsan çıkart.
Arkadaşlar bu arada doğru söylüyor. Enchant e, kitabı almak daha mantıklı. Çok değişik büyüler geliyor, uğraştırıyorlar beni. Para çantasından birazcık daha para alacağım. <laughs> Vallahi var ya, kırılmazlıkları alacağız diye. Yemin ederim var ya, çok fazla paramız gitti. Zırhı yapabileceğiz sadece değil mi? Koruma dört, tamam. Bak şimdi zırhı yaptık. O zaman bize <laughs> sandık yolu tekrardan göründü arkadaşlar. Tekrar tekrar bunlardan açacağız. Vallahi bakın benim bir suçum yok. Bu kadar fazla fiyat yapmasalar ben bu kadar uğraşmayacağım. Yani yüz yirmi sekiz lira bir tane kitabın fiyatı. Gerçekten çok pahalı. Lütfü abi kazandı var ya. Ama biz de kazandık. Hem biz kazanıyoruz, hem Lütfü abi kazanıyor, hem Orhan abi kazanıyor, hem de arkadaşlar herkes kazanıyor ya. Ben de kazanıyorum. <laughs> Vallahi var ya, ben de kazanıyorum arkadaşlar gerçekten. Ya kazanmayan yok ama en çok kazananlar köylüler. Ben çok fazla kazanmıyorum. Şimdi ben elimdeki bütün parayla alacağım. Sonrasında birazcık daha bozdururuz. Bakalım kaç paramız var. dört tane daha alalım. Şimdi bunları da açalım arkadaşlar. Sonrasında Şaban abiden bunları bozduracağız. Yeterince parayı topladığımı düşünüyorum. İnşallah toplamışımdır. Kutu açmaktan ellerim yoruldu. Oo, gördünüz mü? Zümrüt bloğu çıktı. Ya elmas bloğunu hiç görmedim. İnşallah görürüz arkadaşlar. Elmas bloğu çıktığında çok fazla para edecek. Yani elmas ne kadar bilmiyorum ama fiyatlarına da çok fazla bakmadım. O kadar alışveriş yapıyoruz ama hiçbir şekilde arkadaşlar fiyatlarına dikkatli bakmıyorum. Aklımda da tutmuyorum. Sadece zümrütü biliyorum. En çok ondan satmıştık. Kaç paraymış? dokuz liraymış. Yani arkadaşlar gerçekten eğer zümrüt blok yerine elmas blok çıksaydı çok paramız olurdu da galiba ben zarar ettim. Değil mi? <laughs> Vallahi zarar mı ettim ben? E, dört tane bir harcadım. dört tane bir harcadım. Ya çok fazla <laughs> kar edemedik. Vallahi kar edemedik. Koruma enchantlarını alalım arkadaşlar. Buradan dört tane alacağız. Zırhımızı tamamlayalım. Eşyalarımızı hani mesela alet edevatı da arkadaşlar bir sonraki bölümlerde yapmaya çalışacağım. Kaç tane aldım? Abi iade var mı ya? Vallahi iade edeyim. Bir tanesini fazladan aldım ya.
Kardeşim burada duvarda falan yazmıyor ama ben sana söyleyeyim, yazılı olmayan bir kural, iade yok.
Ya ben yanlışlıkla beş tane aldım ya.
Neyse bir tane daha zırhımız vardı arkadaşlar, ona ekleriz. Oh, kandırıldım, kandırıldım, kandırıldım ya. Şimdi son olarak bir de ben e, şu görmüş olduğunuz elmas baltaya kırılmazlık basmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar şu enchantları tekrardan şöyle bir bırakayım. Zırhları şimdi birazdan düzenleyeceğiz. En çok kullandığım eşyaları öncelikli olarak arkadaşlar şimdi enchantlayacağım. Sonrasında diğer bölümlerde yavaş yavaş yaparız. Lütfü abiden tekrardan ben birazcık kutu alayım. iki tane altmış dörtlük para harcadık. İnşallah iki tanesini dört tanesini alırız. Yani dört tane altmış dörtlük alırız. İnşallah yapabilirsek. Yani boş çıkarsa da birazcık <laughs> ağlayabilirim gerçekten. Bakayım bir şey diyeyim mi? Galiba zarar ettik. Yok etmedik bence. E, bence etmedik evet. İnşallah <laughs> bakayım. Vallahi etmiş de olabiliriz. Emin değilim ya. Ya buradan buraya koşmak ne kadar zor ya. Git git bitmiyor arkadaşlar. Vallahi var ya bir de acıktım dur. Vallahi var ya tam da diyecektim. Bir de acıkmıyoruz diyecektim de. Yine <laughs> zarar ettik vallahi ya. Tamam şimdi Şaban abiden hemen şunları bir satalım. iki altmış dörtlük harcamıştık ve galiba aynen bir tane daha. Yani güzel güzel. Yani yüz yirmi sekiz lira harcadığımızda altmış dört lira kazanıyoruz. Böyle böyle <laughs> yapacağız. Başka türlü yolu yok. Çok fazla kazanamıyoruz. Bazenleri çok çıkıyor içinden. Bazenleri hiç çıkmıyor. Ben hemen buradan birazcık daha kutu alayım. Birkaç tane daha <laughs> enchant alacağım çünkü. Bakalım içinden neler çıkacak. Hızlı hızlı açalım. Arkadaşlar bunda da iki yüz liraya yakın para harcamıştık. <laughs> İnşallah iki yüz lirayı alırız. Vallahi var ya. Şu an daha da az geldi gözüm ama <laughs> inşallah alırız ya. Bilmiyorum. Elmas da çok çıkmadı. İçinden boş da çıktı ya. Ben zarar mı ediyorum gitgide bilmiyorum ki. Hemen bozduralım bakalım. Bir altmış dörtlük çıktı. Üçüncü altmış dörtlük çıkacak mı bilmiyorum ama aha vallahi çıktı değil mi? Aynen şu an yaptık. Güzel güzel. <laughs> Şimdi arkadaşlar iki tane daha enchant alacağım. Verimlilik bir de kırılmazlık alacağım. Kırılmazlık enchant'ı aldık mı? Kırılmazlık almışız. Tamam. Keşke bir tane fazla kırılmazlık alsaydık ya. Tamir enchant'ını almayacağım arkadaşlar. Vallahi parasızlıktan <laughs> alamıyoruz ya. Aa verimlilik yok. O zaman ben bunun enchant'ını çıkartmayayım. İyi ki çıkartmamışım. Vallahi var ya iyi ki çıkartmamışım. Eğer çıkarsaydım verimlilik de gidecekti. Beni kandırıyordu bir de. Vallahi var ya sen var ya nasıl bir insansın ya. Ben bunu bir tamir etsem. İlk önce bir tamir edelim. Para çantamızdan elmas alacağız. otuz bir tane elmasımız varmış. Bakalım kaç tanesi gidecek. dört tanesi gitti. <laughs> Vallahi dört tanesi gitti. Tamam artık buna kırılmazlık bastık. Ben o zaman şöyle yapayım. Birazcık daha kutu açalım. Tamam mı? Birkaç defa daha kutu açacağım. Ve hatta envanterimdeki madenlerimi satsam. Kutu açmaktan <laughs> sıkıldım. Gerçekten çok uzun sürüyor. Şimdi ben buradan altmış dört tane zümrütümü bir satayım. Sonrasında bir tane daha altmış dörtlük satayım. Zaten zümrüt bloğumuz bayağı fazla var. Ben şu tamir enchantlarını alayım. Bu bölümde hepsini bitirelim. Bir sonraki bölüme vesaire kalmasın. Bir sonraki bölümde daha da efsane, eğlenceli, mükemmel ötesi şeyler yapabiliriz. O yüzden hemen bir, iki, üç, dört. Tamam. Kılıcıma kazmama da yapacağım. Ee, bir dakika. Şimdi kırılmazlık, verimlilik. Ee, bu zırhım için üç tane daha alacağız. üç tane daha alacağız. bir, iki, üç. Alamıyoruz. Al işte. <laughs> Bak bak al işte ya. Tam ucunda kaldı. Vallahi tam ucunda kaldı. Ne satabiliriz? Ee, demir satalım. Sonrasında lapis satalım. Bir şey diyeceğim. Lapis alıyor muydu bu? Bakayım. Aa var ya sen az uyanık değilsin he. Lapis de almıyormuş. Arkadaşlar yine yetmedi bu ya. Tamam birazcık daha zümrütümüz varmış.
Bu zümrütleri de satalım. Evet, şu anda şu anda bütün enchantlarımızı aldık. Hemen hızlı bir şekilde Orhan abiden tekrardan ne alacaktık? Tamir kitabımı alacaktık. Bence yeterince aldık ya. Bir dakika. Zırhıma bir tane kalmıştı. Tamam, bir tane daha alıyoruz tamir kitabımızdan. Şimdi bunları hemen bizim eşyalarımıza bağlayacağız ve düzgün bir şekilde kullanacağız. Bakalım. Tamir enchantını bastık. Tamam, çok güzel. Buna da tamir enchantını basıyoruz. Bütün böyle eşyalarımıza yaptığımız için daha da güzel oldu ve bunları tamir etmek için artık elmasa ihtiyaç yok. Elmas kullanmayacağız. Sadece level yapacağız arkadaşlar ve içeride birisi brains diyor. Ya kardeşim sen akıllanmıyor mu ya? Ne işin var senin burada? Çık dışarı, çık çabuk. Gelsene iki dakika, bir şey diyeceğim. Yani vurayım da dur, seni bir goleme dövdürteyim ben. Hangisi dövse acaba? Hmm, bence sol taraftaki dövsün. Gel gel kanka gel. Ar arkadaşım gel, bak sana birisine göstereceğim. Golem golem bak burada kim var? Bak buraya. Arkanda ne var? Bak bak gel hele lan golem. Bak bak burada burada gelsene kardeşim. Gel gel bak bu sana yolu gösterecek. Gel şimdi seni bir tahtalı köye göndersin. Tahtalı köyün yolunu soruyordu da şuna bir tane vurabilir misin? Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. <laughs> Kağıdı da düştü. Ne yazıyor? Kağıt. <laughs> Kağıtta kağıt yazıyor. Şimdi ben zırhlarımı da hemen düzgün bir şekilde enchantlayayım. Peki benim levelim yetecek mi? Koruma üç diyor. Koruma beş diyor. Hmm. Bence bak koruma beş tamirli olsun. Tamam mı? Sonrasında bak ben bu koruma beşi koruma altı yedi falan yaparım arkadaşlar. Bunlar zaten oluyordu. Bir dakika. Koruma beş. Zaten bu, bu korumayı da bir dakika. <gasps> Ben daha fazla koruma almışım. E o zaman ben zarar ettim yine ya. Ya vallahi zarar ettim arkadaşlar ya. Kırılmazlıkla basacağım. E, evet örs kırıldı. Arkadaşlar hemen buradan uzaklaşalım. Bizim bir suçumuz yok. Biz kendi örsümüzü kullanıyoruz her zaman, değil mi? Evet öyle oluyor. Hemen arkadaşlar buradan <laughs> örsümüzü bir kullanalım. Şimdi bak biz zırhımızdan birkaç tanesinin enchantını sökeceğiz. Buradaki onarım ve büyük aldırmayı hemen kullanıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane zırhımız var. Bunlara ben güzel güzel <laughs> enchantlar basacağım da. Tamam, kırılmazlık bastık, tamam mı? Artık bu tamamlandı. Buna da bir tane kırılmazlık lazım. Kırılmazlık tamir bastık mı? Buna bastık. Kırılmazlık aha buradaymış, tamam. Bunu da bastık. Şimdi bu iki zırhımız tamamlandı. Sonrasında üst taraftaki zırhlarımız için bir tane koruma dört. Oley, efsane. Bir tane daha koruma dört. Sonrasında bir tane kırılmazlık. Dur dur yanlış şey vuruyorum. Tamam dur. Kırılmazlık. Kırılmazlık var mı? Tamam, kırılmazlık varmış. Al işte. Ne oldu buna? Anam levelim kalmamış ya benim. Anam vallahi var ya, dur dur bir dakika. O zaman şöyle yapıyoruz. Hemen buradan bir tane mushroom boss'u çağırıyoruz. Gel bakalım buraya. Döveyim seni bir. Dur dur bir dakika. Şunu ben bir alayım. Tamam giydim. Kırdım. Kaç. Gel buraya. Gel buraya. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Dur zırhıma vurmayın. Zırhıma vurmayın. Yeni yaptım ben bunu. Dur gel gel döveceğim seni. X P güzel ver. Çok güzel X P'ler istiyorum senden. otuz level falan versen çok iyi olur. Bir tane daha vurayım. İyi ki bunları hemen kırmamışız arkadaşlar. Boşu boşuna <laughs> uğraştıracaklardı bizi. Allah. Suya baksanıza. Suda niye bu kadar çok balık var? Burada niye çok balık var ya? Anam balıklara bakın. Vallahi var ya çok balık var arkadaşlar. İnanılmaz şekilde fazla balık varmış. Dur dur. Vurmayın. Vurmayın be. Dur. Şunu bir öldüreyim. Tamam. Öl. Öl. Oo, çok vuruyorlar. Bak beni sektiriyorlar. Bak yemin ederim. <laughs> Tamam kaç level mi? altmış üç level mi? altmış üç level verdi. <laughs> Oo, çok fazla. Tamam arkadaşlar buradan hemen uzaklaşalım. Şimdi ben <laughs> golem golem yardımıyla bunlardan kaçarım da bak onlar orada dursun. Benimle uğraşmasınlar. Şimdi biz nerede kalmıştık? Zırhlarımızın tamirliğinde. Tamir enchant'ı basacağız değil mi? Evet. Kırılmazlıkları falan var. Kırılmazlık vermemişiz buna. Kırılmazlık vereceğiz. Tamam. Sonrasında bunlara tamir. Bir tane tamir buna. Bir tane tamir buna. Ve tamam zırhımız tamamlandı. Son olarak da arkadaşlar bizim elmastan zırhlarımız vardı. Hangi tarafa koymuştuk? Para çantamızda vardı. Bunların Korumaları ne? Koruma dört. Ee, bu ne ya? Solungaç dört mü? O zaman bir dakika, buna koruma dört enchantı basıyoruz. Zaten bunda koruma dört varmış ama kırılmazlık altı mı? Kırılmazlık altı varmış bunda. Baya güzelmiş ya bu. Tamam arkadaşlar, evet şu anda bütün her şeyi yaptık. Zırhlarımızı yaptık. Yeni zırh mekanımızı size gösterdim. Gerçekten efsane bir şey. Para çantasını şunları bir bırakayım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ters maske vs Minecraft'ta çok güzel bir beğeni sayısı atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölümde çok efsane şeyler yaptık ya. Bir de ben on yedi çift sıfırda yeni bir tane video atacağım. Onu da izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.